Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Kartopu savaşı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Belki birinci, belki de sonuncu olacağız. Bunda eğim biraz farklı ya.
Tam kafadan.
Yine tam kafadanımızı yaptık. Yalnız evet. Hele şükür.
İki kişi.
Arkamdan bir ses. Abo, o bomba mı atıyor? Evet. Yo, başkasıymış bu. Atmıyormuş. Ha, skill gitti. Of.
Tam kafadan.
Random muydu? Noscope. <laughs> Yani adamın üstüne gidiyorum. <laughs> Vuramadım. Noscope. Of. Nereye gidiyorsun öyle? Oğlum kimi alırsın şimdi? Bak. Bu oyuncularda sonradan sonradan da. Nasıl ya? Vuramamışlar ya. Yalnız heh.
İki kişi.
Kaptırıyorduk az da. Benim arkamda. Seni bir daha mı öldüreyim ya? İlla bir daha mı öldüreyim? Nasıl? Yani şükür.
Üç kişi.
Ta oradan beni mi vurdun sen? Böyle tap yapalım. Yani. F P S'i de göstereyim şöyle. Of. Oo, tam nerede ki?
İki kişi.
Uuu, neler yaptım öyle. Ya, of.
Lider katili.
Affetmem. Lider olacakken leş oldu arkadaşımız. Evet. Oo, orada. Yani hafif. Hayır, arkamdan. Şu kili alayım mı? Hele şükür. Sen miydin arkamdan şimdi ateş eden? <laughs> Kartopu atan. Ne oldu? Hayır, oyun yapma. Of, oyun. Bende geldi arkadaşlar. Ben aldım, ben aldım.
Bir, bir arkalama operasyonu. Tamam sen beni vurabilirsin ya, arkaladım artık. Arkaladım artık. Arkaladım seni de. Nasıl? Adam kafa attı, harbi kafa attı. Oo. Oo. Ya bitti. O kartopu değil, elini direkt attı ya. Ya intikamımı alacaksın ya. Yalnız of, <laughs> kafamda patladı. Oğlum siz ne eğim kasmıştınız ya. Benim ilk şeyim. Yani bugün ilk kartopu oyunu. Ve birkaç hafta önce yemiştim en son. Ama eğimin şöyle bom o yani yani onu yaptır ayda. Ya direği vuruyorum, adam vuramıyorum. <laughs> O tabancalı nerede? Gel gel, sesini duydum senin. Yalnız her attığım tarafın arkasına at şey yapıyorum. İyi dojluyor yani. Ya kill gitti. Killini niye çalıyorsun sen? Lan ona vurmayacaktım, buna vurdum. Evet.
Kelle avcısı.
<laughs> Yalnız olayı yeni anladım. O beni, ben onu vurdum. Yani bu Zula'da lan oğlum.
Asist kralı.
Öf, öf. Şunu alayım da. Almıştım sanki ama neyse. Yalnız kill almam lazım. iki üç tane. Yoksa sonuncu, yani ikinci olacağız. Sen bir kill olmaya adaysın da kaç defa vurayım daha yani. üç defa galiba. Uf. Bundan azmış. Var mı? Hayır. Hayır, bomba taşmış. Ya gel uzatma işte ya. İçinden geçti sanki. Yani. Daha başka açıklaması ne bilmiyorum. Onu ben alacağım. Hadi koşu yoluna. Koşu yoluna. Of.
İki kişi.
Lan sen aradan aradan bana mı atıyorsun?
Öyle dur çekiyorum. Yani kartopuyla da çekeriz. Bir de kolsuzluğum tuttu bu arada. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bana sayım a, a, e bu asist aldık saattir ya. Bırak sen oğlum bana.
Asist kralı.
Sen ne yapıyorsun?
Asist kralı.
Evet, asist olmaktan başka kral olmak istiyoruz. Yani ikinci de ben alayım ya, değil mi? Niye değmiyor bunlara? Bu da beni alacak ha. Haydi. Tamam, elli de bitiyor da. Bu ne lan? Ben oğlum kilimi ne güzel aldım ya. Selam. Hayır ben vuramazken sana.
Katil avcısı.
Sen nasıl? Of uf.
İki kişi.
Yalnız adamı deliksiz attı. <laughs>
Asist
Ya oğlum asist oluyorum bak, alma.
Asist kralı.
Lan asist oluyorum, sana da mı anlatayım? Yani sağdan sana mı geldi o? Al bak lan, yine asist olduk. Tamam vur artık, ne yapayım. O kadar. Altta. Sohbet dolanıyor. Bomba at ya. Lan niye eğiliyorsun lan? Eğil... Ya bu neyin saçmalığı? Adam eğilince gitmiyor ona. Ya seni bir öldürmek istiyorum da. Yani bayıltmak istiyorum. Çünkü kartopu yani.
Asist kralı.
Ya bu nedir ya? Hem kilimi aldı hem... Yalnız. Ya sen... Yuh. Şeke var. Gelin lan. Siz mi hep al?
Asist kralı.
Ben onu attım mı ki? Buradan gidilmiyor. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Yalnız iyi yenildik de.
Ya ama her attığımda yani arkadaşlar ne desem boş. Videoda göreceksiniz. Lan bitir artık ya. Hadi. Neyse bu şekildeydi. Sonlara doğru bir olumsuzluklar oldu. Sen de değil mi?
İki kişi.
Adam tabanca da işlemiyor yani. Ne varsa.
Üç kişi. Lider katili. Kasap.
Öf, yok.
Seri katil. Katil avcısı. Seri katil. Seri katil.
Evet.
Maçı kazandı.
Ben mi kazandım? Ha, üçüncü olmuşuz. Oğlum. Dedim birinci ne ara oldum ve üçüncü oldum. <laughs> İyi oldu bu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.